Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni ürünlerle makyaj yapalım istedim. Epey zamandır makyaj videosu çekmiyorsunuz diyenler olduğu için bugün de burada bazı yeni ürünleri kullanarak denemeli olan bazı ürünleri de sizlere göstererek bir video hazırlamak istedim. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen gelin yeni ürünlerle uygulamaya geçelim. Öncelikle saçımda şurada hafif bir beyazlıklar çıkmaya başladığı için yine ben makyaj olarak, saç makyajı olarak da bu ürünü kullanacağım. Bu arada videoda gösterdiğim herhangi bir ürünle ilgili bir sponsorluk yoktur. Aşağıda yazıyorum ama tekrardan belirtmek istedim. Ürünleri kendim satın aldım, kendim uyguluyorum, deneyimlerimden bahsediyorum sizlere. Şimdi de bu L'Oreal'in Magic Retouch adındaki beyazları kapatıcı spreyini kullanacağım. Bu ara yeni uygulamaya başladım ve heyecanla uyguladığım bir ürün oldu. Normalde saç dipleri için boyaya gitmeden önceki böyle 1-2 hafta içerisinde hafif hafif o beyazlar yavaş yavaş saç diplerinden veya renk farkı çıkmaya başlar ya. İşte o zaman böyle hani henüz boyaya gitmek için de daha çok erkendir. Ama onun görüntüsü de böyle saçlarınız ayrıldığında rahatsız eder. Beni anlayanlar <laughs> çok iyi bilecektir bu duyguyu. Şu anda öyle bir dönemdeyim ve böyle zaman zaman aralardan görünen o hafif renk farklılıkları beni rahatsız ediyor. Bunu da geçenlerde böyle bir indirim vardı. Kasım ayı zaten hep indirim alışverişi dönemiydi. Ben de o dönemde L'Oreal'in bu kahverengi olan Magic Retouch'ını aldım ve bundan ben aşırı memnun kaldım. Bugüne kadar niye denememişim bilemedim. Çünkü böyle dipten hemen renkler çıkınca hemen kuaföre gider, saçımı boyatırım. Bu arada soranlar oluyor saç renginiz nedir diye. Kuaför bir karışım yaparak boyuyor açıkçası. Ben de tam rengi bilmiyorum. Tek bir tüpten yapmadığını söylüyor. 3 rengi karıştırıyormuş saçımdaki rengi elde edebilmek için. Ama benim saçımın alt zemin rengi de yıkandıkça atıp bu renge dönüşmeye meyilli bir renk. O yüzden her saç renginde her boya aynı şekilde tutmadığını da söylemişti ki çok mantıklı. Her tende, her ruj, her makyaj ürünü aynı rengi göstermediği gibi. Ben şimdi bunu uygulayacağım hemen. Kahverengi Magic Retouch olanı şöyle bir çalkalıyorum. Biraz uzaktan sıkılması gerekiyor. Üstünüze gelebilir. Aniden sıkmanızı tavsiye ederim. Böyle az az sıkarsanız su gibi damlıyor. O yüzden böyle bir fırtta sıkmaya çalışıyorum. Şöyle hemen. Zaten çok az bir uygulama yeterli geliyor. Bazen şöyle alnıma gelirse hemen daha ıslakken orayı dağıtıyorum. Bronzer gibi de oluyor. Elimin üzerinde de var. Bunu böyle çil gibi kullanan makyajlar da vardı. Öyle kullanmayı da aslında merak ediyorum. Bir de şu tarafa hafifçe uygulayacağım. Şöyle yapayım yine. Evet, çok fazla uygulamadım ama o hani ilk başta böyle göze gelen bir yansımayı da alıyor ve bu renk benim saçımda bayağı iyi tuttu. Elimin üstü bayağı bir kahverengilendi bu arada. Birazcık bekliyorum ben. Ondan sonrasında saç fırçasıyla fırçalayarak daha bir ıslakken değil de rengi değiştikten ve kuruduktan sonra uyguluyorum. Şimdi elimin üzerinde silerek devam edeyim. Bu arada bu giysilere falan gelebilir. Dikkatli olun. İlk denememde böyle bir şey başıma geldi çünkü. Bilgisini de vermek istiyorum. O yüzden böyle üzerinize sıkarken yine de damlayabilir ve sıçrayabilir diye çok böyle gözden çıkardığınız bir şey varsa üzerinizde sıkın veya hafif böyle kapatarak uygulayın. 25 kullanıma kadar olduğu yazıyor ama böyle çok Minimal kullanıyorsanız daha uzun süre gidebilir. Bir haftadan fazla zamandır kullanıyorum. Çok da memnun kaldım. Her yıkamadan sonrasında uyguluyorum böyle saçıma. Az bir şey bir yerlerde görünen kısımlara. Tenimde şu anda bir parlaklık görüyorsanız bu güneş kremi varlığından. Güneş kremi olarak bu ara sürekli kullandıklarımdan Doktor Korea markasının bu ürününü uyguluyorum. Yarıya geldi zaten bakarsanız. Birkaç tane daha açık olan güneş kremlerim var. Onları da bitirmek üzere. Yani açıldıktan sonra biliyorsunuz ki her ürünün belli bir süresi oluyor. O yüzden onları da bitirmek için kullanıyorum dönüşümlü olarak. İçerisinde tamamen yeni nesil filtreler var. Çok yumuşak, incecik bir krem. Hatta şöyle bir parça daha şöyle uygulayarak da göstereyim bakın. Hiçbir beyazlık bırakmadan hemen dağılıyor ve böyle nemlendirici etkisi falan da çok güzel bir ürün. Ben çok beğendim bu ürünü. Altta zaten vardı, üzerine uyguladım. Gün içerisinde üst üste yenilemeye uygun, makyaj altında falan böyle baz gibi çok güzel nemlendiriyor cildinizi. Ve de güzel tarafı bu 60 mililitrelik. Genelde böyle tüpler 50'lik veya 40'lık oluyor. Bu 60 mililitrelik bir ürün. Şimdi biraz şunu fırçalayayım. Hafif böyle bir kurudu. Ten ürünü olarak yeni bir ürün değil ama elimde stokta yenileri de olan bir ürün. Bu bitmek üzere olan Skin Sensual'ın medium rengi. Bu ara makyajlarda sürekli bu ürünü kullanıyorum. Yani çok gerçekten başarılı bir ürün benim için. Fırça olarak da kullandığım Temu'dan aldığım Mange fırçası. Şurada bir sivilce izim vardı. Bakın hemen onun üzerinden uygulayarak göstereceğim. Fırçanın kullanışlılığını çok beğendim. Yani birkaç defa da yıkandı hatta, bu uygulamaları daha önceden yaptım. Makyaj videosunda ilk kez kullanıyor oluyorum. Hemen dağıtıyorum. Bakın çok kolay bir şekilde uygulamaya elverişli, yumuşacık kılları. Hiç böyle batma falan yok kılların ucunda. O yüzden de beğendim. Bu Skin Sensual'ın ürünün içerisinde SPF 50 artı ve PA'sı 4 artısı var. Bunun dışında içerisinde arbutin, C vitamini, hyaluronik asit gibi bileşenleri de olan %2 arbutin var. Normal bir cilt bakım serumunda olan kadar arbutin var içerisinde. Bir tek yağlı ciltlerde hafif böyle daha parlak görünümden hoşlanmıyorsa, bu yansımayı sevmiyorsa hafifçe gün içerisinde o böyle nem kusturduğu için ciltten fazla gelebilir. Ama dediğim gibi pudra kullanmayı sevenler onda da bir sorun yaşamazlar. Ben de lekeye meyilli bir cildim olduğu için illaki böyle bir renkli ten ürünü kullanmam gerekiyor. Şimdi kapatıcı olarak yeni bir ürün değil ama bu ara yine elimin altındakilerden bir tanesi. Lancome'un bu kapatıcısını uygulayacağım. Serum Concealer adındaki kapatıcısını 120N rengi. Bu arada bazen güneş çıkıyor. Arka tarafta böyle bir güneş aydınlanma oluyor buradan. Güzel bir dekor oluyor. Bazen güneş gidiyor. Hava böyle bir dalgalanmalı bulutlu olduğu için onu da söyleyeyim. Arkadaki ışık bazen <laughs> var oluyor, bazen gidiyor. Uç kısmını çok beğendim bunun. Hani elmas şeklinde diyorlar ya, gerçekten uç kısmı güzel ve göz çukuruna tam böyle denk geliyor. Şuraya çok güzel oturarak uyguluyorsunuz. 120N rengi. Yani 120N nötral dese de böyle ben yüzümde bunu uygularken hafif böyle bir sanki sarı alt tonlu gibi görüyorum ama değil. Nötral. Şöyle biraz daha ince olduğu için bunu biraz fazla kullanıyorum.
Diğer daha yoğun kapatıcılara göre ben normalde bu kadar fazla sürmem biliyorsunuz ama ince yapılı olduğu için fazla kullanabiliyorum. Kapatıcı fırçam olan Nascita'nın 136 numaralı fırçasıyla uygulayacağım. Bugün gördüğünüz gibi hiç sünger değdirmedim cildime. Süngersiz bir makyaj yapmış oldum fırçalarla. Benim tenimde tam bu yeterli geliyor. 120N renginin daha böyle berrak aydınlık görüntüsünü ben beğeniyorum açıkçası. Hemen bu tarafa da uyguluyorum hızlıca. Bronzer aslında benim çok çok severek kullandığım şu Mario'nun bronzerı. Yeni bir ürün değil. Bunu daha önce de <laughs> göstermiştim. Gördüğünüz gibi yeni değil zaten. Dibini gördük. Project Pan yapar mısın diye soranlar vardı. Ben de demiştim hatta cevap olarak yani far paletlerini de bitirmem çok mümkün olmuyor. Ama bazı paletlerde bazı farları bitirebiliyorum sadece. Misal şu News of New York palette bitirdiğim far gibi şöyle göstereyim bakın. Şurada bir Project Pan'e uygun bir far var ama diğerlerinde hiç el değmemiş gibi olanlar da var. Yine bir Project Pan yapabileceğimiz bir bronzer var elimizde. Ama dediğim gibi çok fazla ürün deneyimi olduğu için hani hepsini bitirmek ve tamamen komple hepsini kullanabilmem mümkün olmuyor. Yeni ürün çıktıkça yeni ürünleri deniyorum çünkü. Video hazırlıyor olmasam gerçekten bu işte hedef koyup bitirebilirim. Çünkü böyle ürün bitirmeyi çok seviyorum ben de. Bittiği zaman yani daha böyle değerlendirdim o ürünleri, sonuna kadar kullandım diye keyif de alıyorum açıkçası. Hakkını verdim diye düşünüyorum. Bronzer olarak farklı bir ürün kullanalım istedim. Bunu sizle videolarda uyguladık mı bilmiyorum ama aslında Reels ve Shorts olarak göstermiştim. Mua'nın bir stick ürünü var. Bu ürünler ürün serisi. İki tane de paleti var aslında elimde şu şekilde. Paletleri de çok sık kullanıyorum. Geçenlerde hatta Katıl'da şu nude olan paleti uygulamıştım. Çok güzel bir makyaj çıkmıştı orada. Katıldaki üyelerle uygulamıştık onu da. Şimdi bu üründe alt taraf bronzer, üst taraf allık. Bu stick bir ürün. Rıfat Yüzüak'la Mua'nın işbirliğiyle çıkan ürünlerden şu şekilde. Rengini göstereceğim size. Bunu sanırım kullanmadık. Aslında ben Mario'yu kullanmak istiyordum ama bunu da bu videoda uygulayalım. Şöyle. Bunu şimdi böyle bırakabilirsiniz. Bir, yani çizerek bırakıp uygulayabilirsiniz. İşte şuradaki kemik üstünden isterseniz parmağınızı koyarak da. Ya da diğer bir usulde yine üzerinden şöyle fırçayla alarak bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Şimdi böyle uygulayınca biraz daha ürün az geliyor tabii ki. Ama daha kontrollü gitmek istiyorsanız bu şekilde de olabilir. Bu şekilde de dağıtmak bazen zor gelebiliyor. Elinize hangisi iyi geliyorsa kullanılabilir. Kullandığım fırça Real Techniques'in fırçası bu arada. Real Techniques'in Contour Brush olan fırçası. Altını soydum <laughs> tamamen. Parça parça soyuluyordu. Ben soydum. Bu fırçayı çok seviyorum. Yıkayıp yıkayıp bunu kullanıyorum. Özellikle bronzer için ideal bir fırça bence. Kullandığım ürün, bunların farklı renkleri var. Benim kullandığım light olan rengi. Bunun allığını da göstereceğim size. Ama allık olarak bugün başka bir ürün kullanacağım. Yine şöyle alarak birazcık alın bölgesine de uygulayalım. Ben alnım geniş olduğu için böyle de uygulama yapıyorum. Bir de göz kapağının üzerine geçiyorum şöyle. Güzel tatlı bir rengi var. Bunun bir tane daha rengi var. Onu bilmiyorum açıkçası denemediğim için. Onda allık rengi de farklı. Bronzer'ı geçmiş olduk. Rengi tonu böyle. Yani Hafif kontür bronzer arasında uygulanabilecek bir renk. Bu tonları eğer tercih ediyorsanız, seviyorsanız çok böyle turunculuk asla yok içerisinde. Çok hafif bir grilik var ama tam da grilik diyemem yani. Light tonda olan böyle bir ürün. Bunun bir de allık kısmını göstereyim size. Allığı da daha canlı, böyle pembe mercan tonları sevenler için dağıtınca çok canlı, çok güzel görünüyor. Böyle bir tonu var. Bugün bunu kullanmayacağım allık olarak. Başka allıklar var uygulayacağımız yeni ürünlerden. Ama bronzer olarak stick ürün arayışında olanlara uygun da fiyatlı Mua'nın ürünlerini ben beğeniyorum gerçekten. Fiyat performans ürünleri. O yüzden bunu göstermek istedim. Far paleti yeni bir palet. Elimde iki tane var. Şöyle aslında daha önce dediğim gibi Mua'nın paletleri de var ama bunları başka bir zaman kullanırız. Yine Reels ve Shorts videosunda da göstermiştim. Bugün Revolution'ın bu yeni paletini kullanmak istiyorum ben sizlerle. İki tane palet var elimde. Bir de yeşillisi var. Yine katılda yeşili kullanmıştık daha önceki videoda. Yeşili çok fazla beğenmediğimi söyleyebilirim. Yani bana çok uymadı. Performanslarını biraz daha düşük buldum. Yeşilin burada göründüğü gibi değil, tonları daha farklı çıktı bende. Ama uygulamasını yaparız yine başka bir videoda. Bugün bunu uygulamak istiyorum. Bunu beğendiğim için sizlere beğenerek göstermek istiyorum bunu çünkü. Şöyle bir rengi var. Bu tarafta iki tane krem ürünü var. Bunları hiç kullanmadım ve bu videoda ilk kez sizle birlikte uygulayacağım gözdeki rengi. Şöyle stickerlı yapmışlar üzerine. Sticker çıkararak açıyorsunuz. Keşke benzer olan paletteki gibi, yani asıl benzetilmek istenen diğer yabancı marka olan paletteki gibi burayı böyle açık kapalı olan bir mekanizma ile yapsalarmış. Çünkü bu sticker'ın bir süre sonra yapışkanı gidecek diye düşünüyorum. Krem ürünü olduğu için üzerini kapatarak korumakta fayda var. Hava almaması, kurumaması açısından. Şimdi bunları da kullanalım krem ürünleri. Renklerini size göstereyim. Çok güzel renkleri var bu arada. Koyu renk bana çok fazla uymaz ama bakın krem farların görüntüsü bu şekilde. Yapıları böyle sanki ruj gibi. Kolay sürüyorsunuz. Onun dışında far paletindeki farların pigmentasyonlarını başarılı buldum. Alt sıra olduğu gibi mat farlardan oluşuyor. Üst sırada da onlara uyumlu olan metalik farlar eklenmiş. Çok başarılı bir palet olmuş bence bu. Bundaki performansı beğendim. Karışımları da gayet güzeldi. Şöyle bir fırça alıyorum. Daha tok yapıda olan bir fırça. Üzeri silinmiş Nascita fırçalarından bir tanesi. Şu açık renk olandan alacağım. Şuradaki krem fardan. Ve bunu göz kapağımın üzerine bir baz gibi uygulayacağım. Biraz kaçırdık buraya. Bunu ilk kez kullanıyorum bugün. Bakalım nasıl olacak. Bunun üzerine daha iyi karışabilir. Bu arada güzel bir renkmiş. Diğer koyu rengi kullanmayacağım dedim ama dış tarafa doğru onu da mı kullansak ya? Şöyle birazcık bırakayım. Sonra iyice bir düzelteceğim ben onları. Hızlı hızlı uyguluyorum. Şimdi şöyle kenarları bir toparlayalım. Koyu renk fardan da krem olan minicik bir parça alacağım. Çok az. Onu da şöyle dış tarafa doğru biraz dağıtalım. Alttan zaten ben koyu renkleri kullanmayı seviyorum ya dış köşeye. Bu da birazcık burada bir yansımasını versin bakalım.
Nasıl olacak? Deneme yapıyoruz sonuçta. Krem farların da güzelliği bu. Çok güzel bir şekilde hızlı, pratik, İstediğiniz gibi karıştırarak uygulayabiliyorsunuz. Zamansızlık da çok güzel oluyor. Yazın çok seviyorum krem farları kullanmayı o yüzden. Şimdi bunu böyle oturttum. Üzerine gelin buradaki mat renklerden kullanalım. Mat renklerden açıktan koyuya doğru gitmek istiyorum. Şuradaki en açık renk çok mu açık olur? Bundan bir alalım ama bakalım. Göz pınarına doğru bu açık renkten koyalım üzerine. Çünkü o kremsi dokuyu bir şeyle üzerinde sabitlemek gerekiyor. Aksi takdirde topaklanma yapabilir. Şöyle yarıya yakın, 3'te 1'den birazcık daha fazla uyguladım. Şimdi yanındaki koyu renge geçiyorum. Onu da şöyle ortaya doğru uygulayacağım ve dışarı doğru dağıtacağım. Sonra bu farı biraz da şöyle katlanma bölgesine de uygulayalım. Şimdi koyu renk fara geçeceğim. Şuradaki en koyu renkten alıyorum. Dış köşeye az önceki koyu rengi uyguladığım, krem koyu rengi uyguladığım yerin üzerine bunu sürüyorum. Kesinlikle krem farın üzerine bu koyu rengi hemen koymayın. Üzerine mutlaka açık renk başka bir far uyguladıktan sonra toz farları uygulayın krem farın üzerinde. Çünkü yapışıp kalabilir, karıştırmanızı zorlaştırır. Az önce kullandığım rengi biraz dağıtmak iyi oldu. Şimdi bunu daha kolay bir şekilde dağıtabiliyorum koyu rengi. Bu arada burada göründüğünden daha koyu çıkıyor. Yani şurada böyle tarçın gibi görünüyor. Uygulamada böyle kahve tonlu bir şey çıktı burada. Koyu kahve gibi, yani acı kahveye yakın gibi görünüyor yansıması. Bence fena olmuyor. Güzel gidiyor. Şimdi gelelim ışıltıları kullanmaya. Işıltılardan da uygulayalım. Yine aynı şekilde uygulamak istiyorum ben. Buradaki renklerden yalnız şu ortadaki çok güzel görünüyor. O yüzden şu ortadaki renkten alacağım. Daha böyle geçişli gibi. Bu çok güzel bir renk. Geçenlerde yine bir makyajda bunu kullanmıştım. Farınız ne diye soranlar olmuştu. O yüzden şimdi ben buradaki farı şöyle göz kapağımın üzerine, of çok güzel, yapıştırıyorum böyle direkt parmakla. Bakar mısınız ya? Çok iyi bir far bu. Alttaki krem farlar bunu daha iyi tutmaya yarıyor. O yüzden o baştaki şu iki tane krem far gayet iyi olmuş bu palete koyulması. Ama direkt hani onun üzerine pat diye hemen yapıştırırsanız da yine dediğim gibi aralarda topaklanma yapabilir. Altı birazcık daha pudralı farlardan geçmekte fayda var. Buradaki açık renge gideceğim. Şu en açık renk var ya, onu alıyorum. Oo, bu bayağı açık oldu. Tamam, onun yanına bir tane daha uygularız. Onun hemen yanındakinden alıyorum bu sefer de. Onu da ikisinin ortasına tam buradaki sırada gibi yapıyorum aslında. Şimdi bu tarafa geçelim. Bu tarafa da diğer parmakla uyguluyorum. Çünkü buraya daha iyi denk geliyor göz çukuruna. Gördüğünüz gibi şahane oluyor. Son rengi kullanacağım. Onun için de şuradaki kızıl renkten alacağım. Böyle bakır gibi. Bunu da size göstereyim rengini. Şöyle bir ton. Yani bakır değil, kızıllık var ama kızıl bakır gibi bir ton. Onu da kahve renginin üzerine koyacağım şuraya. Biraz daha koyu olduğu için. Keşke böyle daha kahveli bir ton olsaydı. Ama bu da alttakiyle o kahveli yansımayı, istediğim yansımayı veriyor aslında. Tamamen böyle bir geçiş yaptım. Şunu tekrar alacağım. Az önce kullandığım ortadaki rengi. Onu biraz daha şurada belirgin yapalım. O renk çok güzel bir renk. Kaybolmasın. Şöyle tam ortada. Evet, göz kapakları bu şekilde oldu.
Şimdi dışarıyı toparlayacağız, altı toparlayacağız. Hemen onlar için elimi önce bir temizleyeyim. Işıltılar yayılmadan çok fazla. Alt taraf için yine buradan şu açık renk 2 numaralı olan renkten alıyorum. Aynı fırçayla alt tarafa uygulayacağım ve yukarıyla birleştireceğim. En sondaki daha koyu olan renkten minicik aldım. Onu da en dış tarafa çok hafifçe kaynaştırıyorum onları biraz. Şu fırçamda kalan kapatıcı olan fırçamla şöyle yukarı doğru biraz temizliyorum göz altını. Yeni bir şey sürmüyorum. Fırçada kalanla yapıyorum bunu. Biraz da şu üst tarafta fazla geldi oralar bana gözüme. Onu hafifçe dağıtacağım. Güzel bir palet ama dediğim gibi şuna dikkat edin. Yani bunun üzerine kapatmanızda fayda var. Ben o yüzden temiz saklamak açısından yine üzerine bunu kapatarak far paletimde bu şekilde saklıyorum. Revolution'ın son çıkardığı palet serisindeki True Icon paleti. Diğer yeşil paleti de Eternal Icon olan. Bunun renklerini göstereyim size. İki tane daha paleti var. Onları almadım. Birinde morlu geçişler vardı ama testerına bakmıştım. Diğerinde de yine böyle biraz daha koyu renkler vardı. O da çok kullanacağım renkler olmadığı için almamıştım. Bu yeşilleri de diğer bir videoda yine uygularız sizlerle. Olmadı Instagram'dan da takip edin. Orada da hem bunun hem diğerini shorts olarak da reels olarak da eklemeyi düşünüyorum çünkü. Daha önceden de gösterdiğim bu Golden Rose'un Flash Lash maskaralarından kahverengi olanı kullanacağım. Mocha Brown adındaki rengi. Aa, maskaradan önce bu arada bir kalem kullanacağım. Bu arada yeni maskara var ya. Golden Rose'u kullanmayalım. Golden Rose'u kullanmıştık zaten. Yeni ürünleri kullanacağım. Bunu iyi ki gördüm. Burgundy olan rengini kullanacağım. Bunu çok beğendim ben. Farmasi'nin göz kalemlerinden asansörlü olan. Bunu zaten uyguladım. İçine girmeye başladı hatta. Matlar bu arada ikisi de. Bakın alttaki bordo, üstteki kahverengi olan. Bordo olanın numarası 06 olarak geçiyor. Üstteki koyu acı kahve olanın numarası da 02 numaralı. Farmasi'nin bunlar asansörlü göz kalemleri. İçerisinde ışıltı bulunmuyor. Çok güzel kalemler. Şimdi bu bordo olanı üst tarafta kirpik dibime uygulayacağım. Çok hafif uygulayacağım ama yumuşacık. Kuyruk yapmadan sadece kirpik dibimde minik bir koyu renk olması açısından. Güzel bir renk bu. Gerçekten güzel bir renk. Buna bakabilirsiniz. Bordo kalem bulmak isteyenler, ışıltılı olmayan bordo kalem arayanlar Farmasi'nin bu kalemine bakabilirler. Işıltılı olmayan kalemi en ışıltılı farın üzerine süren ben. Ben çok beğendim bunun rengini. Gerçekten güzel bir renk. Bordo son dönemde benim özellikle maskarada da çok beğendiğim renklerden bir tanesi. Aslında bunun üzerine Clinique'in bordo maskarası çok giderdi ama ben size bugün yine başka bir yeni ürünlerle makyaj ya. O yüzden yine başka bir maskarayı kullanalım. Maskara olarak da yine Farmasi'den gideceğim. Bu da yeni bir ürün. Bunu da kullandım. Çok başarılı buldum. Infini Lash adındaki maskarası. Şimdi şöyle göstereceğim size, bakın fırçasını. Bayağı içerisinden böyle kuru kuru çıkıyor. Çünkü fırçasının kılları yok gibi. Gördüğünüz şekilde.
Sanki hiç kılı yok gibi silikon incecik çok hafif girinti çıkıntılar şeklinde. Dolayısıyla bu tür uzatma etkisi olan fırçalara benziyor. Hemen uyguluyorum. Hiç maşa falan yapmadan doğrudan uyguluyorum bakın. Ürünü kirpiklerin üzerinde bayağı yoğun bırakıyor. Sonra taradıkça da onu, ah değdirdim. Taradıkça da onu kirpiklerinize ileri doğru dağıtarak, uç kısma doğru getirerek kirpikleri uzun ve oldukça güzel gösteriyor. Tavsiyem şu, bunu bir kere çıkardıktan sonra tekrar içine daldır çıkar yapmayın. Fırçanın üzerinde olanla dağıta dağıta uygulayın iyice. Çünkü üzerine fazla ürün gelirse daha yoğun olup kirpiklerinizin birbirine yapışıp ayrılmasını engelleyebilir. Çünkü yoğun bir maskara uygulaması yapıyor. Şöyle tek seferde aldığınız ürün rahatlıkla böyle dağıtarak uygulamanıza elverişli oluyor ve çok güzel bir maskara. Akması dökülmesi de olmadı. Gün içinde dediğim gibi kullandım. Gözlerimde herhangi bir sorun yaşatmadı. Yakmadı, batmadı, hiçbir şey olmadı. Yani bende bir sorun yaratmadı. Çok beğendiğim bir uygun fiyatlı maskara oldu bu. Gördüğünüz gibi bu yani bayağı başarılı. Arada fark görüyorsunuzdur. Diğer tarafa da hemen uyguluyorum. Bir kere şöyle hemen, hatta kalan bile yeterdi yani o kadar yoğun maskara geliyor uç kısmına. Hemen onu da uyguluyorum. Evet, maskarayı da uyguladıktan sonraki son durum bu şekilde. Ben oldukça memnunum görüntüden. Şimdi gelin bunun üzerine artık hafifçe bir pudra uygulayalım. Şu parlaklığı bir eşitleyelim, dengeleyelim. Pudra olarak Emektar'ı kullanacağım. Çünkü aldığım bilgiye göre mağazalara tekrardan gelmiş. O yüzden artık kullanabilirim gönül rahatlığıyla. Takipçilerimden bazıları Wet n Wild'ın bu güzel pudrasının mağazalarda yeniden stoklarda olduğunu söyledi. İlgilenenler varsa, benim gibi çok sevenler varsa ben bir tane alacağım. Umarım bulurum. Bu bilgiyi daha yeni edindim. Umarım mağazalarda kalmıştır. Umarım siz videoyu izlerken ben bir tane daha almışımdır. Çünkü videoyu siz izlemeden bayağı öncesinde çekmiş oluyorum. Şöyle birazcık alacağım. Bu pudra çok başarılı bir pudra. Çok güzel bir pudra. Uygun fiyattan alınabilecek en iyi pudralardan bir tanesi. Şöyle resmen hani çizgilerde bir blurleme etkisini gözlemliyorum ben bununla. Ve ten renginde bir pudra. Her tene de uyacak olan bir pudra. O yüzden de çok beğeniyorum. Bakın hemen şu parlamalar pıt pıt gitti bile. Çok pudra pudra değil. Çok böyle aman aman mat yapmıyor ama o parlamayı aldığı için de tende de gerçekten daha güzel duruyor. O yüzden Wet n Wild'ın Photo Focus Translucent pudrası stoklara <laughs> girmişken ilgilenenlere duyurmak istedim. Şimdi hemen geçelim buradan diğer ürünleri kullanmaya. Ne ürünleri var derseniz önce bir kaşlarımı bir fırçalayacağım. Yine çok sevdiğim bu Maybelline'in Super Lock adındaki kaş sabitleme jeliyle şöyle azıcık bir geçeceğim. Bu çok güzel sabit tutuyor kaşları. Fazla almayın ürünü yalnız, üzerinde bir anda çok fazla ürün çıkabiliyor. Şöyle hafifçe sert sert yapmadan Gün içinde sabit tutuyor bu şekilde ama çok fazla dediğim gibi ürünün üzerinde fazla olmamasına dikkat ederek kullanın. Gelelim yeni ürünlerden allıklara. İki tane allık var kullanacağım. Aslında bir tanesini kullandım bile çoktan. Bunların diğer renklerini size uygulamasını göstermiştim. Serideki şu anda ülkemizde var olan tüm renkleri yazın almıştım hatta. 1, 2, 3 numarası somon tonlarda olan ve 8-9 numarası bronz tonlarda olan elimde var. İsteyenler için hepsiyle de böyle bir uygulama yapabilirim. Belki Reels ve Shorts olarak paylaşabilirim. Son dönemde iki tane daha ürün geldi. Bunlardan 6 numara bana PR gönderisi olarak gelmişti. 5 numarayı kendim aldım sizlere videoyu hazırlayabilmek adına. 6 numarayı çok daha fazla beğendim kendi tenimde. 5 numara daha açık tenlere gidecek olan bir renk. Çünkü pembe alt tonlu. Daha soğuk alt tonlu diyebilirim. Diğeri ise daha sıcak alt tonlu. İkisinin de rengini şimdi hemen size göstereyim. Pembe olanın adı 05 Blazing Blush olarak geçiyor. Kırmızı olansa, kırmızı derken böyle yanık bir tonlu, sıcak tonlu. Bu da City Sizzle rengi. Şöyle bakın şu şekilde pembe ve kırmızı. Hafif bir yansımaları var içinde ama çok güzel renkleri var. Pembe olanı uygulayacağım önce bu tarafa. Pembe olan bende çok rengini göstermiyor açıkçası. Onu hemen şöyle başka bir fırçayla dağıtacağım. Pembe olan dediğim gibi ben de çok fazla kendi göstermeyen bir renk. Daha beyaz tenlerde, daha böyle çok açık tenlerde kendini daha fazla gösterebilir. Bu tonları sevenler, soğuk tonları sevenler, beyaz tenliler için daha ideal olabilir. Görüntüsü bu şekilde. Bakın gerçekten bende çok var gibi durmuyor. Ama o yansıma yakından baktığımda daha hafif o yansımayı görüyorum. Fakat daha soğuk duruyor bende. Diğerine gelirsek eğer, diğerinden çok az uygulamam yeterli oluyor. Çünkü renk yoğunluğu daha fazla. Bakın çok bir tık bir damlası bile hemen daha kendini gösteriyor. Ve bu daha sıcak, bu makyajla da giden bir tonda. Yani bu makyaj olmasa bile pembe olan benim çok kullanımıma uygun bir renk değil. 5 numaralı olanın duruşu böyle, pembe olanın duruşu böyle. 5 numaralı olan bu taraf ben buradayım diyor. Onun için bunu daha çok ben beğeniyorum. Eşitlemek adına pembenin üzerine bundan hemen ekleyeceğim. Size rengini göstermek açısından uygulamıştım. Normalde ben günlük makyajlarımda da kırmızı olanı kullanıyorum. 5 numarayı daha çok seviyorum. Ama pembeyi de merak edenler için rengini göstermek istedim. Dediğim gibi bu tonlarda böyle açık pamuk şeker pembesi gibi renkleri sevenler varsa beyaz tenlerden buna bakabilirsiniz. Bu arada şöyle bir şey de güzel oluyor. Yine bunu dün uygularken kırmızının üstüne altında pembe vardı daha doğrusu. Kırmızı ile pembeyi karıştırarak uyguladığımda highlighter edasında bir yansıma yaptı. Belki elimdekileri kullanırken böyle karışım renk olarak da değerlendirebilirim diye düşündüm. İkisini karıştırdığımda alttan yansımayla daha bir highlighter gibi, aydınlatıcılı allıklar gibi gösterdi. Biraz şöyle dağıtalım. Allık deyince her yere sürme isteği <laughs> geliyor nedense. Ama çok güzel rengi var. Gerçekten daha canlı göründü. Gördüğünüz gibi kırmızı güzel. Kırmızı ile pembeyi karıştırarak da uygulayabilirsiniz. Eğer soğuk alt tonluyum, çok açık tenliyim, bu tür renkler bende çok olmuyor, çok yoğun duruyor derseniz eğer o zaman pembeye de bakabilirsiniz. 5 numaralı olan dediğim gibi ikisi de harika. Ten renginize göre tercih edilebilir. Bu arada bakın çıkmıyor. Yani bastıra bastıra siliyorum. Bayağı bayağı bastırarak siliyorum iyice ıslattığım için. Dağılmıyor bu kalemler. Kuruduktan sonra çok başarılılar. Farmasi'nin kalemlerini önerebilirim tekrardan. Hemen gelelim rujlara. Şöyle 3 tane yeni ruj var elimde. Lovely'nin rujları. Bunların da Reels ve Shorts olarak videosunu çektim. Lovely'nin yeni serisinde, yılbaşı koleksiyonu serisinde 3 tane ruj çıkarmışlar. 1, 2 ve 3 numaralı olarak geçiyor. İsimlerini de söyleyeceğim şimdi size. 1 numaralı olan Cookie rengi, 2 numaralı olan Gingerbread rengi ve 3 numaralı olan Holly rengi. Bunlar üzerinde şöyle simleri olan, yan yana göstereyim hepsini. Burada çok güzel kokuyorlar. Yılbaşı kurabiyesi gibi, zencefilli kurabiye gibi kokuyorlar. Çok güzel kokuları var. Renklerini göstereceğim size. Üzerinde ışıltıları var. Çok tatlı simleri var. Dudağınıza sürdüğünüzde de böyle ışıltılı simli duruyorlar. Sırayla bunları uygulayalım hemen. Öncelikle şu 1 numaralıyı elimin üzerinde göstereyim. Rengi böyle. Hemen dudağımda uygulayacağım. Çok güzel bir nude ton. İçerisindeki simler böyle dudağınızda çok ilk başta hiç yokmuş gibi krem rujla birlikte karıştığı için çok böyle anlamıyorsunuz. Hafifçe böyle dudaklarınızı birbirine sürttüğünüz zaman o simlerin ışıltısı biraz daha fazla çıkıyor. Ama böyle çok da hani şu yüksek fiyatlı markalardan birinde olan dudaklarınızı kapatıp açtığınızda bir anda cam gibi ışıldayanlar gibi değil, onu söyleyeyim. Ama yine de içerisindeki simleri, minik minik simleri çok yakından görebiliyorsunuz. Bu 1 numaralı olanın duruşuydu. Şimdi hemen gelin 2 numaralı olana geçelim bundan. Bu arada dayanıklılık sorarsanız eğer, kremsi ruj oldukları için çok çok fazla bir dayanıklılık söyleyemem. İtinalı kullanıyorsanız tabii ki dayanıklı olacaktır. Bu arada çıkarırken pembeli ve kahveli çıktı değişik bir şekilde. Bu da 2 numaralı olan, daha böyle turuncu tonlu, sıcak tonları sevenler için uygun olabilecek türde bir renk. Yine içerisinde simler, ışıltılar var. Mavili minik minik simler var. Hemen bunu da uyguluyorum. Dudak kalemine bile gerek yok. Turuncu olanın da duruşu bu şekilde. Daha sıcak alt tonluların beğenebileceği bir ruj. İçerisinde böyle minik, hafif, çok hafif böyle o mavili yansımalar oluyor. Çok minimal simler, ışıltıları var. Sıcak alt tonlulara daha çok uyacaktır. 2 numaralı ruj. 3 numaralı olan çok güzel görünüyor. Yani böyle ambalajın üstü öyle güzel ki kullanmaya kıyamıyorsunuz gibi. Bir de şurada minik bir Lovely yazısı da var. 3 numaralı olan kırmızı renklinin duruşu da bu şekilde. Daha böyle günlük kullanıma uygun bir kırmızı. Çok böyle tırnağımdaki gibi koyu bir kırmızı değil. Daha açık bir kırmızı. O yüzden de rahatlıkla günlükte de kullanılabilecek, daha spor kıyafetlerinizle bile uygulayabileceğiniz bir tonda. Hemen onu sürelim. Kırmızıyı sürdükten sonra ben ışıltıları daha net gördüm. Özellikle yani simlerin çok belirgin olmasını istiyorsanız kırmızıya bakabilirsiniz. Bunun içerisindeki ışıltılar böyle yeşilli sarılı gibi. Dudaklarımı böyle kapatıp açtığımda ışıltıları, simleri aralarda çok daha net bir şekilde görebiliyorum. Kırmızı ruju çok beğendim. Açıkçası seride en çok beğendiğim 1 ve 3 numaralı olanlar oldu. Turuncu da yine yazın benim kullanabileceğim tonlardan bir tanesi. Daha çok yaz makyajlarına ben yakıştırıyorum ama eğer ki böyle kremsi yapıda ve içerisinde simler olan rujları merak ediyorsanız Lovely'nin bu rujlarına da bakabilirsiniz. Geldik böylece yeni ürünleri uyguladığımız makyaj videosunun da sonuna. Saçlarımı da şöyle bir taradıktan sonra videoyu bitirebilirim, kapanışa geçebilirim. Ben bugün uyguladığım ürünlerden çok memnun kaldım. Bugün burada ilk kez uyguladığım ürün yoktu. Bunların hepsini ben önceden denemiştim açıkçası. Ama sizlere ilk kez gösterdiğim ürünler oldu. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Umarım yeni ürünlerle olan makyaj videolarını bekleyenlerin hoşuna giden bir video olmuştur. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça size de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşçakalın diyorum.